Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Bugün sizlerle kardeşimle birlikte yumurta avı oynuyorum. Neden bu kadar hızlı konuşuyorum hiç bilmiyorum.
Yumurta
Hiçbir fikrim yok. Yumurta avı oynuyoruz.
Ya bana.
Şöyle yumurta koyuyoruz ya kardeşim.
Hmm. Ama bana, bana reklam çıktı.
Bakın böyle koyuyoruz. Ya üstüne geldiğimizde bazen alıyor. Bazen de geri babası. Şöyle. Buraya da gelin.
Neden? beş, dört, üç, iki, bir.
Hadi ben ebeyim. Gözünü yum veya sen ebe ol. Beni yumuyor. Ebesin, yumurta sakla. Veya ben örnek olarak göstereyim. Şimdi Eylül. Sen hiç bakma. Bak telefonu.
Ne oldu ben?
Burada böyle kal. Burada kal öyle. Durma. Sadece telefonu açık tutmaya çalış. Üç tane yumurta saklayak. Veya daha fazla saklayak mı?
Daha farklı.
Tamam.
Altı, altı.
Bakmayacağım. Üç.
Altı.
Üç.
Arkadaşlar ne kadar olsun? Üç mü, dört mü, beş mi, altı mı?
Eylül üç, üç. Üç. Biraz bekleyeceğim.
Uyuyorum ben.
İyi uykular o zaman.
Uyuyorum ben sen
Aga. Uyu. Oğlum.
Uyumuştum zaten. Uyuyacağım şimdi de.
Bana baktığın için buraya koymuyorum.
Bakmadım. Sekiz. Sekiz de oldu ki. Bakayım mı?
Hayır, daha koymadım. Bu arada senin yanındayım. Seni görüyorum. Ne bakıyorsun?
Görmedim ki.
De.
Gerçekten görmedim.
Bakma.
Bakmıyordum. Gözüm olmuş.
Tamam Eylül. Beş tane saklayacağım o zaman. Veya altı tane saklıyorum.
Tamam.
Çok güzel yerlere saklayacağım arkadaşlar. Hiç bulamayacağım.
Hadi.
Bayağı zor. Bakın en güzel fikir. Eylül bekle biraz. Yok. Olmuyor. Bakmıyorsun değil mi?
İlk başta baktım.
Baktıysan seni öldürürüm. Oyunda. Ama.
Sen beni gösterdin.
Kaç tane oldu bu arada?
Ne?
Kaç tane koymuşum? Üç. Üç tane daha koyacağım. Eylül için bayağı zor. Orada.
Sıfır sonra.
Sen de öyle görünüyor.
Burnum acıyor. Oldu mu?
Daha koymadım hepsini. Etti. Beş. Son. Bakın onu da şuraya koyayım.
Abi bak ben bir tane yumurta.
Koyma. Onu da kardeşimin yemeyeceği bir yere koyayım.
Hadi.
Bekle.
Bakmadım. Sadece şöyle yapıyorum. Şöyle.
Bak. Bekle şimdi. Eylül nasıl alınacağını biliyorsun değil mi? Gel mesela bunu al.
Biliyor musun? Şöyle.
Aferin. Şimdi hadi ara.
Hı. Can alayım ya. Burada şey varmış. Bir tane yumurta aldım.
Aga.
Çok kolay geldi.
Ya sen oraya niye yumurta koyuyorsun?
Neyi?
Yumurta alıp koyuyoruz. Hadi.
Üç can oldu.
Buranın bir tanesini.
Sapın mı?
Ben dokunmayacağım sana.
Nereye sakladım tanesini?
Neredesin sen ya? Kardeşim yıl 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 yıl. Seni izliyorum.
Buraya kesin. Aa! Koyunu buldum.
Evet. Koymuşum yere.
Sen, seni ben görüyorum.
Biliyorum.
Görüyorum. Suya düştüm.
Ne oldu? Oyun dondu ya. Hayır ayrıldık mı?
Hayır.
Hayır ayrılmadık. Oo.
Ah be, bir canım gitti. Ben sudayım, beni görüyor musun?
Görüyorum, hatta yanıma gel. Hadi ara.
Nereye çıkayım?
Hadi daha çok yumurta var ya.
Bir tanesi var, bir tanesi.
Bir tane mi? Yok canım, altı tane koydum ben ve. Ne bir tanesi var? Bir tane yok. Daha altı tane var.
Hayır, bir tane buldum.
Arayalım kaç tane var?
Ben, ben bebek gerçekten nereye koyduğumu biliyorum. Arkadaşlar, abim nereye koydu?
Bir dakika. Bir dakika. Ana yumurtalar da silinmiş. Yeniden başlat kardeşim ya.
Arkadaşlar ya. Yeter çıktı bana.
O zaman ben saklıyorum geri.
Hemen yine
Çıkıp girme yapma. Sen yine gözünü kapat. Şurada öyle bekle. Dokunma. Dokunma dedikçe kız.
senin ismini gördüm.
Dokunma. Dokunduğun an geliyorsun.
Senin ismini gördüm. Ya abi.
Tamam açabilirim.
Nereye gitti?
Do- baktığın an. Bak bakıyorum. Ekranına bakıyorum valla.
Bir tane buldum.
O senin telefon şeyi gösteriyor.
Kaç tane mı?
Ya bakma. Ekranıma bakıyor Eylül. Bak bu videonun devamını çekmem valla.
Tamam ya. Karanlık oldu.
Hayır, karanlık değil kardeşim. Dokunma. Bakma.
Tamam. Hadi. Birisi de gitti. Ben uyuyorum. Gerçekten ben. Ben uyuyorum derken benim uykum geldi. Ya oldu mu?
Ee,
Olur.
Eylül yedi tane koyacağız, tamam. Hatta sekiz. Ben sekiz tane koyacağım.
Yok.
Tamam mı?
Tamam.
Hatta ben on tane koyacağım.
Ama
on tane koysam bir şey olur mu?
olur tabii.
Çünkü on tane koyacağım. Koyacağım daha. Hatta on bir de olabilir belki. Bakma.
Ya o ya saklama.
Saklamayacağım. Boss'un yerine girek diyecektim. Şaka yapıyorum. Tabii ki de hayır diyeceğim.
Hayır.
Tabii ki de buraya saklamayacağım. Deli miyim ben saklayayım? Bunların hepsini bul. Sana yüz bin dolar veririm gerçekten.
Evet. Aynen.
Bulamayacağın kadar zor. Hepsini bulursan yemin ediyorum vereceğim. Hadi bul. Başla.
Şurada.
Bin tane koymuşum.
Canım seni gidip bir yapmış. Bir tanesini buldum.
Aga.
Burada. Gel. Tamam.
Hadi.
Böyle yapalım. Ay bir bak kaç tane kalmış.
Dokuz.
Bir tanesini buldum. Bir. Kapış. Al sana sana. Burada bulmuş. Yok. O zaman hmm, kaç tane kalmış?
Hala dokuz tane var kardeşim. Ben suya atladım.
Ben de atladım.
Hadi çabuk, biraz çabuk bul. Seni mi bekleyeceğim bu video boyu?
Evet bekleyeceğim baba.
Ya yine mi, yine mi, yine mi? Ayrılık bu sefer. Ya arkadaşlar çok güzel yerlere saklamıştım ama.
İnternet yok.
İşte bu yüzden ayrıldık. İnternet çekmediğinde. Neyse. Abone olup like atın. Thank you.
Bay bay arkadaşlar.
Bunu istiyorsanız yorumlara yazın. Ama ondan önce sizlere önemli bir şey göstereceğim. Bununla oynayacağım. Bakın sizlere gerçek yumurta avı. Enayi değil yani kardeşim. Saklamasın. Hmm, benim gibi de değil. Ben de kötü saklıyordum. Bakalım bir hareket et. Hareket hangi hareket? Arayı mı? Başladığımız yerde yok. Zıplat.
Pokemon videomu da izlemeyi unutmayın. Bir tane buldum. Hmm. Aga. Hmm. Ara ara tara kurcala. Ara tara kurcala. Uh, bir tane daha. Çok kolay olacak bence. Ben olsam buraya koymam da. Ne olur ne olmaz. Nereye koymuşlar? Son yumurta neredesin? Bakın son yumurta. İki dakika kaldı. Demek ki burada değil son yumurta. Burada değil. Nereye koyar bir insan? Buraya yok. Buraya yok. Suya düştüğümüzde zaten. Hmm. Baksana sen. Güzel. Buldum. Bayağı gerilmiştim.
Bakın. Güzel kapılar ya bu seçili. Alsam mı almasam mı? Siz merak edin. Çark diyorum ya. Sandık. Bir de bu. Var ama var var. O zaman bu sizin şerefinize. Hadi bak.